Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere Afyonkarahisar'dan seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda Bolvadin'deyiz. Yanımda Mustafa Bey var. Kendileri bu bölgede gıda sektöründe faaliyetlerini gösteriyorlar. Bizler de kendilerini ziyaret ettik. Ürün gruplarımız neler? Bu bölgede ne gibi lezzetler çıkartıyoruz? Kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Röportajımıza başlıyoruz. Hoş geldiniz Mustafa Bey programımıza.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Öncesinde biraz sizlerin mesleki kariyerini dinlemek isterim. Ne kadar zaman oldu sizler bu yemek sektörünün içerisinde faaliyet göstereli?
35 sene oldu. 35 senedir bu işi yapıyorum. Çalışıyoruz Allah'a şükür. İyi bir
Aslında şu anda şey diyebilir miyim? Yanımda böyle yılların tecrübesi, 35 yıllık bir tecrübe var bu alanda o zaman.
diyebilirsin. Allah'a şükür ustayız mesleğimizde, başarılıyız.
Evet, çok da mütevazi değiliz aslında. Mesleğimizde gayet iyiyiz.
İyiyiz.
35 yılı aşkın bir tecrübe var şu anda burada. Genel anlamıyla şimdi artık ben çıkartmış olduğunuz ürün grupları neler? Yani şu an arkamda görmüş olduğum fırında neler pişiyor? Sizlerden bunu bir A'dan Z'ye dinlemek istiyorum.
Bizim Bolvadin'imizin en meşhur fırın eti hemen hemen Türkiye'de hiç yok. Afyon bölgesinde de yok, tek bizde var. Biz fırın etini eşsiz olarak güzel yaparız. Diğer çevrelerde fırın etine başka bir şey atarlar. Biz hiçbir şey atmayız. Sadece soğan, sarımsak, domates böyle atarız. Güzel bir etimiz, fırın etimiz çok meşhurdur Bolvadin'ce.
Evet.
Bu tek kişiliği, bu sayısına göre, aile sayısına göre yaparız. Yapılabiliyor.
Peki bu fırın eti dediğiniz şeyin özelliği tamamıyla içerisinde çok fazla böyle hani ek malzemeleri karıştırmamanız mı? Bir özelliği var mı bu etin?
Evet, sadece dana etinin yapıldığı için, içine fazla bir şey katmadığımız için, etin biraz yağlı olması
Aslında hemen hemen Türkiye'nin hani bir yerinde rastlayabilemeyeceğimiz bir lezzet bu zannedersem.
hemen de öyle, rastlayamazsınız buna.
Peki şimdi burada zaten güveçlerimizi yapıyoruz ama güveçlerin yanı sıra ürün gruplarımız neler? Bunları da bir dinleyelim.
Kıymalı pide, kaşarlı pide, sucuklu pide, Mevlana dediğimiz kaşar kıyma, bıçak arası, efendime söyleyeyim kavurmalı pide. Bunu kapalı yaparız bunu. Bunu kaşarla karıştırırız. Bayağı bir güzel bir lezzet veririz.
Aslında ürün yelpazeniz oldukça geniş. Hemen hemen pidede birçok ürün çıkartıyorsunuz. Sebzeli olanı, etli olanı, kişiye göre yani her damak zevkine hitap etmeye çalışıyorsunuz.
Evet, 12-13 çeşit pide çeşitlerimiz var.
Bunların hepsi zaten arkamızda bu odun ateşi mi oluyor, ne oluyor?
Evet, odunla yanan fırında, odun Fırında pişen şey, meşhur olan taş fırın dedikleri ondan.
Evet. Evet. Burada aslında işçiliğiniz ya da yapmış olduğunuz lezzetler tabii ki de tartışılmaz. O el lezzetidir ama Mustafa Bey, kullanılan malzeme de çok önemli.
Evet.
Siz burada ürünlerinizi çıkartırken kullanmış olduğunuz malzemelerin işte efendime söyleyeyim kalitesidir, güzelliğidir, tazeliğidir.
Tabii.
Bunlara dikkat ediyor musunuz?
Tabii önemli. Bizim buraya sağlıkçılar kontrol ederler. Hep günlüktür bu işlediğimiz malzemeler.
Yani stoklama falan yok değil mi? Günlük.
Yok, öyle günlük. Biz hiç stoklama olmaz. Günlük yaparız. Danat olmasına itina gösteririz, özen gösteririz. Her malzememiz günlüktür.
Evet. Burada zaten şu anda bulunmuş olduğumuz mekanınız, işletmeniz, buraya gelip yemeklerini yiyebilirler. Kapasite oldukça geniş bir yer.
Tabii. Geniş.
Peki paket servis var mı?
80 paket servisimiz var. 85 kişiye aynı anda hizmet verme şansımız var. Aile salonumuz yukarısı. Burası düz salonumuz. 85 kişi aynı anda hizmet verebiliriz.
Evet. Aynı zamanda hani buraya gelip zaten kapasite oldukça geniş. Hem aile salonu olsun hem alt kat olsun. Güzel bir kapasite var ama aynı zamanda da bulunduğumuz bölgeye de paket servis hizmetimiz mevcut.
Evet, hizmetimiz var, mevcut.
Evet. Peki buranın kullanmış olduğu bir sosyal medya hesabı var mı işletmenin?
Mevcut. ERİŞ PİDE Salonu.
ERİŞ Pide Salonu.
Eriş Pide Salonu.
ERİŞ Pide Salonu adı altında arama yaptığınızda sosyal medya hesaplarından firmayı da çok daha detaylı inceleyebilirsiniz, bakabilirsiniz.
Evet.
Röportajımızı bitirmeden önce var mıdır eklemek istediğiniz son birkaç notunuz, ardından röportajımızı bitireceğim.
Bolvadin'e gelen herkesi bekliyoruz işletmemize.
Buraya geldiklerinde mutlaka bu güzel lezzetlerden siz de bir tadın, bakın diyoruz.
İşletmemize buyurun gelin.
Aynı zamanda sosyal medya hesaplarından incelemenizi de yapabilirsiniz. Birazdan sizlere zaten burada ürünlerimizi çok daha detaylı göstereceğim. Pidelerimiz olsun, güveçlerimiz olsun. Bunları sizler için ekrana getireceğiz. Programımız kaldığı yerden yolculuğuna devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyoruz.